Merhaba, yeni videoma hoş geldin. İlk defa geliyorsan benim adım Yuto. Bu videoda sizlere e, güncellenmiş iki bin yirmi üç koleksiyonumu göstereceğim. Çünkü baktım en son koleksiyon videosunu iki bin yirmi ikinin Kasım aylarında çekmişim. Ondan dolayı şöyle güncellenmiş versiyonu bir tekrardan çekeyim yıl bitmeden dedim. Direktman girişi uzatmadan size e, kitaplığımı göstererek başlamak istiyorum. Kitaptan en üst rafından başlayacak olursak burada gördüğünüz üzere biraz daha böyle rengarenk cıvıl cıvıl kitapları koydum bu rafa. Böyle Ajinler, Elfen Light'lar, Zoom Yüzler, E'siz beşizler ve Suikast sınıfı var. Hatta Ajinler bayağıdır kitaplığımda bu şekilde duruyor. Bunları böyle rengarenk e, gökkuşağı formatında dizdim diyebilirim. Yukarıdaki Elfen Light'ı ters koymuşum bu arada. Normalde Zoom yüz dört ve beşte vardı ama onlar okuma listemde olduğu için şu an burada durmuyorlar ne yazık ki. Normalde E'siz beşizleri de bu arada bu gökkuşağı formatını dizmek istiyordum ama o şekilde e, çok göz yorar diye onları rafa bu şekilde koydum. Rafın önünde de gördüğünüz gibi minik Jojo figürlerimiz var. Hatta şu köşedeki Kakyoin figürünü geçen seneki TÜYAP Kitap Fuarı'ndan almıştım. Ve yukarıda da bir tane Jojo figürümüzün kutusu var. Bir alt rafa inecek olursak burası biraz daha karışık. Normalde işte romantizm, dram tarzı şeyleri toplamak istemiştim. Ama araya keonlar vesaire de karıştı ne yazık ki. En köşeden başlayacak olursak önde bir Ghibli figürümüz var diyebiliriz. Figür ya da seramik, o tarz bir şey. Onun arkasında Orange Box setimiz ve bir tane Orange birinci cildimiz var. Orange birinci cildi normalde inceleme yaparım, okurum diye almıştım. Ama koleksiyonlar olarak Orange Box seti kaçırmak istemedim. Ondan dolayı tekrar aldım. O yüzden Orange birinci cildim köşede böyle evlatlık gibi duruyor ne yazık ki. Onun yanında Kalp Çarpıntısı bir, iki ve üçüncü cilt. Bildiğiniz üzere bunlar şu an bizim ülkemizde muzir içerik olarak geçiyor ve online satışı yasaklandı. Ondan dolayı hani yabancı yayınlarının basmaya şimdilik devam etmediği bir seri. Çünkü basmayı bıraktıklarını duyurmadılar. Ama seri hakkında çok da bir şey duyurmadılar bu muzir içerik olayından sonra. O yüzden kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Ama seri İngilizce olarak altı cilt olacak ve İngilizce olarak en son beşinci cildi çıktı. Türkçe olarak akıbetini bakalım ne olacak. Devam edeceğini pek zannetmiyorum yakın bir zamanda. Ama duruyor öyle kitaplığımda bir koleksiyon ürünü olarak. Köşeye bakacak olursak bir tane Totoro figürümüz ve kartpostalımız var. Totoro figürünü alıp arkasındaki mangaları şu şekilde gösterebilirim. Seninle Biriktim'in üçüncü cildinin şu an baskısı yok ne yazık ki. Umarım tekrardan basılırsa alıp okumak istiyorum ondan. Onun dışında biraz daha böyle dram, romantizm ağırlıklı böyle kalın mangaları koyduğum bir taraf oldu. Ve şuradaki rozetleri de umarım gösterebilirim. Burada da dört tane rozetimiz var. Bu rafımız da bu şekildeydi. Ve bir alt rafa ve benim büyük ihtimalle kitaplığımda en sevdiğim tarafa gelecek olursak Shonen Ai B L rafım. Şimdi buradan şu yukarıdan başlayacak olursak burada komik şeylerin bastığı One Room Angel ve e, Given birinci cildi var. Bu arada One Room Angel da B L diye geçiyor ama böyle işte öpüşme vesaire romantizm doğru düzgün yok. Onu baştan bahsetmiş olayım. Köşede Seven Days, Boy Meets Maria. Bu arada Boy Meets Maria'yı eğer okumadıysanız okumanızı öneriyorum. Onun yanında Seaside Strangers, Ten Count'lar, Yarı için Beach Club, Go For It Nakamura. Go For It Nakamura da bu arada çok tatlı bir B L'dir. Hem güldürür, böyle çok romantizm ağırlıklı değildir. İlk defa böyle B L okumaya başlayacaksanız önerebileceğim bir manga. Yanda Given'ın İngilizce ciltleri. En son yedinci cildi çıkmıştı İngilizce olarak. Gerçi yakın bir zamanda sekizinci cildi de çıktı. Given bu arada dokuzuncu ciltle beraber tamamlanmış oldu. Ve şunu da eklemiş olayım. Eğer bilmiyorsanız Komik Şeyler e, Given'ın bir box setini çıkaracak. Bu box set birden dokuza bütün ciltleri içerecek ve e, Given'ın ilk cildi dışındaki diğer ciltleri tek tek satılmayacak diye biliyorum. Umarım doğru biliyorumdur. Ve köşede bir tane Japonca B L'imiz var. Hatta onu size şöyle gösterebilirim. Japonca B L'imiz de bu şekilde. Bir ara bayağı Japonca yaoi manga getirmiştim. Ama en azından elimde birisi kalsın diye bırakmıştım. Buna çizimleri falan bayağı hoşuma gittiği için bunu bıraktım. Shonen Ai rafımız bu şekildeydi. Bir alt rafa geçecek olursak burada aslında daha farklı planlarım vardı. Biraz daha böyle yanı renkli ama beyaz olan mangaları buraya koymak istiyordum ama şuradan da anlayacağınız gibi buraya Tuvalet Hayaleti, Hanako-kun ve Spy X Family sızdı ne yazık ki. Onun dışında şu en öndeki Oshi no Ko e, İtalyanca ve gördüğünüz üzere de hologramlı. Bunu e, Romanya'ya bir arkadaşım gittiğimde bana almıştı. Şöyle serileri gösterecek olursam burada dediğim gibi olabildiğince sırt kısımları beyaz e, mangaları koymaya çalıştım. Bu arada bir tane Jojo tarot kartımız var. Bunu e, videonun ilerleyen kısımlarında, daha doğrusu sonuna doğru bir açıp gösterebilirim. Ama şu an devam edelim. Şu köşede de gene gösterdiğim Oshi no Ko ile beraber gelen bir fotokart diyebiliriz galiba. Öyle bir şey var. Gene bu arkada renksiz birin yanında renksiz iki vardı ama o da okuma listemde olduğu için şu an bu rafta değil ne yazık ki. Bu rafımız da genel olarak şu şekilde gözüküyor. Bir alt rafa daha geçecek olursak buraya da aynı şekilde biraz daha sırt kısımları beyaz olan şeyleri koymaya çalıştım ama ne yazık ki sessizliğin sesine yer bulamadığım için onları da buraya koymak zorunda kaldım. Gördüğünüz üzere vaat edilmiş Joker var. Burada bunu çekecek olursam birden on bire kadar full set. Yanında Jujutsu Kaisen'ler ve onun da yanında One Piece'ler. Bu arada One Piece'lerde birden yirmi bire kadar on beşinci cilt hariç full var.
Umarım bir gün on beşinci cilt tekrardan basılırsa onu da alıp en azından yirmi bire kadar full tamamlamış olmak istiyorum. Ve az önce de bahsettiğim gibi Sessizliğin Sesi birden yedinci cilde kadar var. Bu arada keşke Sessizliğin Sesi'ne de bir box set yapılsa çünkü tamamlanmış bir seri ve box seti bence bayağı tatlı durabilir. Bu rafımız da genel olarak bu şekildeydi. Gene beyaz olması umut edilip ne yazık ki yer sıkıntısından dolayı biraz karışmış bir rafımız. Ve daha da karışık bir raf görmek isterseniz şu şekilde sizi en alt rafa indirebilirim. En alt rafta genelde tek ciltlik aldığım serileri koymaya çalışıyorum. Ee, Dünyayı Değiştir, Satürn Evleri vesaire de var tabi. Ama ne yazık ki onlar yer bulamadığımdan dolayı buradalar. Burada gördüğünüz üzere Double Me var, ee, Otaku dergisi var ve daha değişik şeyler de var. Sıradan gösterecek olursam dediğim gibi Satürn Evleri birden beşinci cilde kadar var. Burada dikkatinizi çekebilecek şey büyük ihtimalle bu Kapital'in mangaları. Onları da gösterecek olursam birinci cildi Kürtçe. Bunu bir zamanlar Amazon'dan almıştım. Ve ikinci cildi de şu şekilde Türkçe. Bunu da zamanında okulumun yanındaki bir kırtasiyeden bulup almıştım. Onun dışında Mesih mangamız var. Onu da kutsal nokta org olması lazım. Oradan ücretsiz bir şekilde isteyebiliyorsunuz. Tabi yanında İncil vesaire de geliyor. Onun yanında da bir tane Tezuka mangamız var. Ve en yukarıda bu arada bir tane Raidant dördüncü cildimiz var. Onun hikayesi çok komik. Ee, Senpai Yayın Evi bana e, manga göndermek istediklerini yazmışlardı. İşte adresimi vesaire istediklerini söylediler. Verdim ve hani ben bekliyordum ki Raidant basıyorlar. İşte birden dördüncü cilde kadar yollamışlardır herhalde dedim. Ama sağ olsunlar sadece dördüncü cildi yollamışlar. O yüzden rafımda bu şekilde duruyor ne yazık ki. Bu kitaplık aslında bu şekildeydi. Şöyle son olarak bir gösterecek olursam. Böyle ince uzun bir kitaplığımız ve yanda gördüğünüz üzere farklı bir kitaplık var. Hemen ona bakmaya başlayalım. Bu kitaplığa başlayacak olursak en üstte gördüğünüz gibi bir Evangelion rafım var. Evangelionların üzerinde şu şekilde e, tilki maskeleri var. Bir tane Evangelion artbook'umuz. Önünde bir tane Rei'miz. Bu arada bu artbook ve Rei figürünün ikisi de bana masanın hediyesi. Burada bir adet Japonca Evangelion setimiz. Önde bol bol ayracımız. Bir adet Barbie Hot Wheels'ımız. Ve şöyle ufak gene fotokart diyeceğim. Öyle şeyler var. Ayraçları bile biraz size gösterebilirim bu arada. Çünkü bayağı bir ayraç var.
Bunları sağ olsun işte fuarlar vesaire derken bayağı toparladım. Şu en öndeki D N R'dan aldığım bir ayraçtı. Şu an hala var mı bilmiyorum. Evet, sizi sabitleyip geldim. Hem bu şekilde rafı daha düzgün, güzel bir şekilde görebilmiş oldunuz. Ayraçlarımıza geçecek olursak şu şekilde gösterebilirim. Kuma Kuma Bear'ın ayracı. Gene fuardan aldığım bir ayraç. Bu arada bu karakter kartının olduğu mangayı ne yazık ki köpeğim çiğnedi. Onu da büyük ihtimalle birazdan göstereceğim. O yüzden onu gösterirken hikayesini tekrardan anlatırım. Gene mağazaların kartları. Şöyle hızlı hızlı geçecek olursam çünkü bayağı bir araç var. Hepsini tek tek göstermeye kalkarsam büyük ihtimalle sabaha kadar ayraç gösterebilirim. Böyle dediğim gibi pek çok e, kitap fuarları vesaire sağ olsun ayraç biriktirebildim. Hayır. Bu arada ayraçlarım iz-, içinden en çok sevdiğim şey bu pumpun ayracım. Umarım bir net gösterebilirsem şu şekilde. Ve en sevdiğim bir diğer ayracım da bu Fil Necatili ayracım. Ve sonunda bir tane el karakter kartımız var. Ayraçlar bu şekilde yani. Gördüğünüz üzere bayağı bir ayraç var. Bu arada bu ufak fotokartları da gösterebilirim. Bunlar Chainsaw Man'le alakalı. Gene bunlar da masanın hediyesiydi. Bunları da arada kitap ayracı olarak kullanmak hoşuma gidiyor. Hatta büyük ihtimalle bir tanesi şu an bir kitabın veya manganın içinde. Bunlar da bu şekilde bayağı tatlı paneller. Ve kitaplığımızı gezmeye devam edecek olursak bir alt raf büyük ihtimalle benim favori rafım diyebiliriz. Neyse, ben lafı uzatmadan hemen bir aşağı rafı gösteriyorum size. Gene bir alt rafı da sabitleyerek göstermek daha kolay olduğu için sizi sabitledim. Öncelikle buradan başlayacak olursak gördüğünüz üzere bir tane Berserk birinci cilt Deluxe edisyonu var ve burada bir Behelit'imiz var. Onların üzerinde ne yazık ki sergileyemediğim Akira'nın kartpostalı var. Bunu çok beğenerek almıştım ama ne yazık ki yer olmadığı için sergileyemiyorum.
Onun yanında Akira bir iki ve bu rafa şey diyebilirim açıkçası. Daha çok benim elimde olan e, favori manga serilerimi koyduğum raf diyebilirim. Gerçi hani Gyuyo'yu falan çok sevmiyorum ama konsepte uygun olduğu için onları da bu rafa koydum. Onun yanında Junji Ito mangaları, Ino Asano'nun Nijigara holografı. Gene bir zamanlar sınırlı basıldığı söylenen ama hala her yerde olan Afro Samurai. Bu arada bu kuşe kağıt. Bunu buradan alıp gösterebilirsem eğer göstermek isterim. Kapı şu şekilde ve dediğim gibi renkli ve kuşe. Aslında baskısı vesaire gayet güzel ama zamanında sınırlı olarak basılan bir manganın hala etrafta olması açıkçası sinir bozucu. Bu arada zamanında aldığımda etiket fiyatı yüz doksan beş liraymış. Büyük ihtimalle indirimle daha uyguna denk geldi ama şu ana kadar hiçbir fikrim yok. Gene Junji Ito mangaları, bir adet Another ve İyi Geceler Punpunlar. İyi Geceler Punpunlar hakkında üzüldüğüm tek bir şey var. O da İngilizce versiyondaki gibi böyle e, bütün ciltler birleşince Punpun'un oluşmaması. Onun olmasını çok isterdim ama bu şekilde renkli renkli de çok tatlı duruyorlar. Onun yanında Solanin, Yon ve Mu ve köşede bir adet İngilizce Mobile Suit Gundam Thunderbolt mangamız var. Onların üstüne geçecek olursak burada biraz daha yakınlaştırarak gösterebilirim. Şu şekilde e, Berserk rozetlerimiz var. Onların arkasında tabii ki Türkçe Berserk mangalarımız var. iki, üç ve dördüncü cilt var. Bende ne yazık ki birinci cildi yok. Onların üstünde de Titan'a Saldırı, Çöküşten önce bir, iki ve dört var. Bunda da üçüncü cilt yok. Bir yana geçtiğimizde bunda da ufak e, bu karakterin adını unuttum. Bu One Piece'ten de ama C ile başlıyordu diye hatırlıyorum. Şu an, şu an rezil oldum. Ama One Piece'i o kadar çok takip etmediğim için ve daha okuduğum yerlerde bu karakter gelmedi. Ondan dolayı bence beni yargılayamazsınız. Ee, bunun üç tane figürü var. Bunun da hikayesi şey, bir ara e, Beylikdüzü Gerekli Şeyler'de bir buluşma yapmıştık. Ve orada hediye olarak bundan aldık. Ve hani ana olarak birbirimize birkaç tane bu figürlerden var. Ondan dolayı hani çok hakim olduğum bir seri değil One Piece ama bu figürlerin bende anısı büyük. Onların arkasında Moriarty'nin İngilizce olarak bir ve beşinci cildi, Dandadan bir ve Durarara'nın e, Red Dollars Arc'ının bir ve ikinci cildi var. Ve mangalarımızın üzerinde şöyle Posterlerimiz duruyor. Bunları TÜYAP kitap fuarı alışverişimde göstermiştim. O yüzden tekrardan açmaya uğraşmak istemiyorum. Ama bunları nereye asacağımı bilemediğimden en azından buraya böyle koydum. Belki bir gün asacak bir yer bulduğumda onları da asabilirim. Ve bu rafımız da bu şekildeydi. Ee, başta da dediğim gibi bu raf biraz daha benim favori serilerimin olduğu bir raf diyebilirim. Tabi buradan çıkması gereken işte Guyo gibi, işte Remina gibi, Uzumaki gibi birkaç manga var. Ama onlara yer bulamadığım için ve buraya uydukları için buraya koydum şimdilik. İyi Geceler, Punpun vesaire çıkmaya devam ettikçe onları da farklı bir yere almayı planlıyorum. Ve bir diğer rafımıza gelecek olursak burada biraz daha e, sırt kısımları siyah olan mangaları sergilemek istedim. Ama tabi burada da hani Chainsaw Man, Elveda Eliler gibi biraz daha araya karışmış ciltlerimiz var ne yazık ki. Köşeden başlayacak olursak İblis Keser birden sekize kadar var ve köşeye bir tane Marie Grey bir sıkıştırdım. Onun yanında Drifters birden dörde kadar, Brutal bir iki üç, beş Yaprak bir iki ve onların yanında da Kahramanın Trajedisi var. Onu da şu şekilde gösterebilirim. Türk, iki tane Türk mangakanın yazdığı bir manga ve Marmara Çizgi tarafından basıldı. Onu da içine şu şekilde biraz göstereyim. Devam edecek olursak iki tane Elveda Eriği, İngilizce Chainsaw Man'larımız, Kara Kahya, Ragnarok Valkürleri ve yukarıda gene ilginç bir ürünümüz var. O üründe Ghost in the Shell'in Türkçe D V D'si. Şu şekilde yanında gösterebilirim. Açıkçası bunu ilk bulduğumda çok şaşırdım ve almazsam olmaz diyeceğim bir seri. Çünkü Ghost in the Shell'i gerçekten çok seviyorum ve bu şekilde C D'sini bulmak gerçekten benim için değerli bir parça. Ama tabii ki nereden aldığımı çok söyleyesim gelmiyor ama böyle çevrenizde C D, D V D vesaire satan bir yer varsa oralara uğrayıp oralarda gezinebilirsiniz. Çünkü bu şekilde animelerin C D'lerini de bulabiliyorsunuz. Bu rafımız da bu şekildeydi aslında. Hani söylenecek çok bir şey yok. Daha çok sırtı siyah olan mangaları biriktirmeye çalıştığım bir raftı. Bu rafta da şeyden bahsedebilirim bu arada. Kamerada da e, fark ediliyordur. Drifters bir ve ikinin bu yukarıdaki siyahlığı üç ve dörttekinden daha az. Yani şuradaki siyahlık üçüncü ve dördüncü ciltte daha fazla. O yüzden biraz böyle yan yana koyduğunuzda göze çarpıyor ama çok dikkatli bakmadığınız sürece Gayet okey bir şey. Ve bu kitaplığımızın da son rafına gelmiş olduk. Burada Tokyo Ghoul e, ve Tokyo Ghoul R'nin bütün mangaları var. Şu şekilde gösterebilirim. Önlerine sığmadığı için on altıncı cildi koydum. Burada işte bazıları biraz daha sarardı ne yazık ki baskıları eski olduğu için. Onun dışında Tokyo Ghoul'umuz full set olarak mevcut. Onun yanında Ikigami mangamız var. Ikigami mangasını hala okumadıysanız bu arada öneriyorum. on ciltlik gerçekten çok sürükleyici bir seinen manga. Eğer seinen seviyorsanız ve Ikigami'ye bir şans vermediyseniz bence okumalısınız. Onun üzerinde Ben Bir Kahramanın birinci cilt var. Açıkçası bu seriyi de merak ettiğim için aldım. Çünkü Türkiye'de çok ilgi gören bir seri değil. Bunun nedeni aslında biraz e, kapakları, kapağını şu şekilde gösterebilirim. Buradaki karakterin realistik çiziminden dolayı büyük ihtimalle insanlar kendisiyle çok ilgilenmiyor. Ama biraz daha zombi apokalipsle ilgileniyorsanız bu tarz serilerle bu o tür bir içeriğe sahip ve açıkçası ben de merak ettim Zoom yüzden sonra. Ondan dolayı alıp bir şans vermek istedim. Onun üzerinde ters konmuş bir Bungo Stray Dogs bir iki üç ve onun da üzerinde bir korku mangası olan Sığınak. Sığınak'ın kapağını da şu şekilde gösterebilirim. Buna yakın zamanda okudum. Hatta kendisi Rainbow'un mangakasının yazdığı bir manga. Çizimleri zaten Rainbow'a biraz benziyordu. Ve mangakasını araştırınca bunu öğrendim. Çizimleri gerçekten çok güzel. Bence gene şans verilebilecek tek ciltlik bir korku mangası. İki ana kitaplığımız bu şekildeydi ve bende bir tane e, tekerlekli raf var. Onu da göstermek istedim. Bu köşede gördüğünüz üzere iki tane peluş hayvan var ve yanında e, şu an okuyacağım seriler duruyor. Daha doğrusu mangalar duruyor. Burada gördüğünüz üzere işte Renksiz iki vesaire. Kitaplıkta görmediğiniz birkaç manga da burada var. Ve bunun bir alt rafında şu şekilde biraz daha fazlalık olan ve kitaplıklara sığmayan mangalar var. Tabii ki Rosario Vampire hariç. Çünkü e, açıkçası akıl çelen ve kuru kafa mangalarını çok fazla kitaplığımda sergilemek istemiyorum. O yüzden en azından bu rafa koymak mantıklı geldi. Onun yanında İnsanlığımı Yitirken, Kızların Kıyamet Yolculuğu, Kelimeler Bahçesi, Kayıp Eşyalar Hanı. Bu arada Kayıp Eşyalar Hanı'nı okumadıysanız bunu da öneriyorum. Bu üç ciltlik bir seri ve gerçekten çok güzel gene bir seinen manga. Onun yanında Bleach'in garip ciltleri ve burada bir tane daha Suikast on dokuzuncu cildimiz var. Çünkü ben Suikast sınıfı on dokuzu almadığımı zannedip tekrardan aldım ve aslında evde olan bir ciltmiş. Ondan dolayı iki tane Suikast sınıfı on dokuzumuz var. Ve burada bir adet yenmiş Dünyayı Değiştir var. Şu şekilde şu köşeden de gördüğünüz üzere Biraz yenmiş bir mangacığımız. Onun başından geçenleri de şu şekilde anlatabilirim tekrardan. Ee, benim ailem İstanbul'da değilken bir köpek sahiplendi. Ve köpeğimiz e, biraz yaramaz olduğu için odama girip birkaç mangamı kemirmiş ve dünyayı değiştirdi. Onlardan biriydi ne yazık ki. Ve en son rafıma geçecek olursak sonunda. Burada One Punch Man birden yirmiye kadar görüyorsunuz. Onun yanında gene ne alaka dediğimiz Vampire Knight var. Bu da normalde yirmi üç ciltlik bir seri olması lazım. Tamamlandı Türkçesi. Ben de altıncı cilde kadar var. Bir ara işte böyle liseli vampir, Wattpad kitaplarına vesaire ilgi duyduğumda en azından onlardan daha uygun diye alıp bir okumayı denemiştim. Ama üçüncü ciltte sanırım bıraktım. Çünkü gerçekten ana karaktere inanılmaz sinirleniyorum. Serideki herkes böyle çok çok çocuksu. Çok böyle hani liseli bir insanın kaleminden çıkmış bir manga gibi. Ondan dolayı okumaya devam etmedim. Belki bir ara tekrardan böyle Wattpad tarzı şeyler okumak istersem ona devam ederim diye tutuyorum elimde. Yanda gene koleksiyonluk birkaç cilt görüyorsunuz. Death Note birinci cildi ve on üçüncü cildi. Slime, e, Kaiju, Goblin Slayer ve Your Lie in April. Bu arada Your Lie in April'ın baskısı hiç fena değil. Belki almaya devam edebilirim. Zaten sevdiğim de bir seri. Ama şimdilik o köşede öyle duruyor. Ve son rafımız da bu şekildeydi. Bu arada son olarak size masamdaki dokuz tane Gantz cildini göstermek istedim. Burada da e, bunları masa ışığını biraz daha yükseltsinler diye kullanıyorum. Çünkü onlar olmadığı zaman masa ışığı direktman masaya vuruyor falan. O şekilde kullanmayı sevmediğimden en azından Gantz'lar bir işe yarasın diye onları da bu şekilde buraya koymuş oldum. Yani <laughs> video çekerken biraz yoruldum. Konuşması gerçekten zor bir video. Ama gördüğünüz üzere koleksiyonum bu şekildeydi. Hatta size şöyle biraz duvarlarımı vesaire de gösterebilirim. Bu duvarımız da bu şekilde. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda biraz saçmalamış olabilirim. Çünkü gerçekten her rafı teker teker anlatmakta biraz zorlandım. Ama e, manga koleksiyonumun iki bin yirmi üç remake'i bu şekildeydi. Bu arada son olarak şu tarot kartlarını aslında ben bir göstermek istiyorum. Videonun çıkışını yaptık ama animedeki e, tarot kartlarıyla aynı aslında. Bunları ben bayağı almak istedim çünkü hani anlayacağınız üzere biraz JoJo serisini seviyor olabilirim. Türkiye'de de çıktığını görünce almıştım. Ama tabii bunları ayraç olarak kullanamıyorum ne yazık ki. Zaten çok fazla ayracım var ve açıkçası bunların kaybolmasından biraz korkuyor olabilirim. Ve tarot kartlarımız da bu şekildeydi.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz gene aşağıdan abone olabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ki zaten bundan sonra e, çok güzel bir kitaplığımı yılbaşına hazırlıyoruz, süslüyoruz gibi bir video gelecek. Onun için de çok heyecanlıyım. Gerçekten ben bir türlü videoyu kapatmayı başaramadım ama bu gerçekten son defa. Diğer videolarda görüşmek üzere.